Arkadaşlar, aksiyon dolu bir görev oyunuydu. Kötüler her zamankinden daha fazla bilenmiş gibiydiler. Siz de çok iyiydiniz. İki tarafı da tebrik ediyorum. Ve işte görev oyununun sonucu. 16 dakika 35 saniyede bütün kötüleri oyun dışı bırakan, hard diski de bulmayı başaran Tan takımını tebrik ediyorum. Bütün görüntüleri inceledik. Önce İbrahim'e söz vermek istiyorum. Sandığı sen buldun.
Evet abi. Sandığı ben buldum. Öncelikle oyunu aldığımız için mutluyuz. Nedense bugün alacağımızdan çok emindim ben. Bizim oyun anlayışımız bu. Sürekli saldırıyoruz. Yerimizde duramıyoruz. Ama bu demek değildir ki savunma yapamıyoruz. Bunu da bir önceki görev oyununda görmüş oldu herkes. Onun dışında çok iyi doğaçlama yapabiliyoruz. Yani takımca çok iyiyiz, çok güçlüyüz. Şunu da eklemek istiyorum. Biz konuşmuyoruz, yapıyoruz.
Evet, Tan takımı çok iyi mücadele etti. Ama az önce söylediğim gibi bütün görüntüleri kare kare izliyoruz. Farklı açılardan bütün detaylara hakim oluyoruz. Daha sonra seremoniye çıkıyoruz. İzlediğimiz görüntülere göre Tan takımından bir yarışmacı, Kötüler takımından bir oyuncu tarafından sol bacağından iki defa üst üste işaretlenmesine rağmen oyundan çıkmadı. İlki dizine isabet ediyor. Dizlikten dolayı hissetmeme ihtimali var, evet. Ama ikincisi net bir şekilde bacağını isabet ediyor. Bu yarışmacı İbrahim.
Ben bacağımdan.
Dizinden ve sonra bacağından aynı hemen hemen birbirine yakın noktalardan vuruluyorsun. Oyun siyah takımın.
Siyah renk değil, sadece yer değiştirir.
Çok bedava oyun alıyorlar, sonra bir de buna seviniyorlar.
Abi öyle bir şey yok ya.
Garip bir şey ya.
Ben kabul etmiyorum abi. Ben kabul etmiyorum abi.
Özhan.
Bir şey yapmadan oyun alıyor.
Arkadaşlar oyunu kuralına göre oynuyoruz biz. Sıkıntı yok.
He, saklanarak
Olabilir. Bizde de olabilir.
Konuşalım o zaman karşılıklı.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika. Sandığı tekmeledin. Bunu sinir yüzünden olduğunu düşünüyoruz. Hoş görüyoruz tabii ki de. Özhan'cığım.
Şimdi belli kurallar var. Evet, biz içeri demoralize olarak girdik çünkü kazandıklarını düşündük. Sonuna kadar da öyleydi.
Abi böyle bir şey yok ya.
Ya.
Her yerde aksiyon kameraları olduğu için konuyla alakalı bizim de başımıza gelebilir.
Ya bırak ya. Bacağımdan vurulmuşmuşum da. Bilmem ne olmuşmuşmuş da.
Hissetmeyebiliriz.
Ya bir dakika dokunma ya.
Böyle bir şeyin olması,
Arkadaşlar ben de burada bunu söylüyorum. Gerçekten beni yazın, beni gönderin beni buradan. Ben tamam abi bitti benim ya. Bitti abi, böyle bir şey yok ya.
eğer karşı tarafın gerçekten bu oyunu doğru öğrenmesini, doğru oynamasını gerektiriyorsa, bunlar yaşanacaksa 40 kere yaşanmasına razıyım. Hiç problem değil.
Sen mi kazandın?
Tamam baba, tamam.
Evet.
Ne kazandın?
Evet.
Kazandık ama.
Korka korka oynuyorsun, saklanıyorsun, onu bunu yapıyorsun, kazandık diye seviniyorsun.
Tamam, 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Kimse konuşmasın.
Utan utan bak, onu alıyorsun önüne. Harbiden utanmalısın.
Niye? Oyun kurallarına göre oynayacaksın o zaman kardeşim.
Utanmalısın. Ben kurallarına göre oynuyorum zaten.
Seremoni bitsin. Bitsin mi seremoni? Durun.
Emre abi durur musun?
Bir bitsin. Bir dakika.
Hadi işine bak.
Işık kaçıyor. Bir dakika.
Hadi işine bak.
Bitsin bir.
Hadi git işine.
Arkadaşlar biz bilerek yaptınız demiyoruz. Hepinizin görüntüsünü izliyoruz. Ama kuralları uygulamak zorundayız. Kuralları defalarca sizlere söyledik, anlattık, hepinize anlattık biliyorsunuz.
Abi siyah takımla akşama kadar oynayalım, sabaha kadar oynayalım. Sabaha kadar da bizi yenemezler, akşama kadar da bizi yenemezler.
Evet, biz de zaten bunu istiyoruz. Oynayın ve kendinizi gösterin.
Bence ona önünüze aldığınız için utanmalısınız. Hepiniz tek tek.
Utanacak bir şey yok.
Niye utanalım?
Evet arkadaşlar, başka söz vermeyeceğim. Tansiyon çok yüksek. Tan takımı koruma oyunu oynayacak. Buse, Özgür ve Caner daha önceki cezalarından dolayı koruma oyununda oynamayacaklar. Diğerleri koruma oyununa geçecekler. Siyah takımı kampına uğurlayabiliriz.